Namaza karşı gereken ilgi ve heyecanı hissetmiyorum diyorsan, bu ilgisizliğin ve heyecansızlığın altındaki en büyük sebep namazdan, ibadetten, maneviyattan lezzet alan, zevk alan latifelerin, duyguların ölmesidir ki günahlar bu duygulara ağır gelip bu duyguları öldürür. Ölmüş duygular da maneviyattan lezzet alamaz. Nasıl ölmüş bir insanın önüne en büyük ziyafeti koysanız onun için hiçbir şey ifade etmez. En güzel manzaraya doğru çevirseniz o manzara ona hiçbir zevk vermez. Ve hemen kalp masajına başlarsınız. Kalbine masaj yaptıkça biraz sonra kalbi harekete geçer. Diğer bütün latifeleri, gözü, kulağı, eli, ayağı, bütün organları birden canlanıverir. Biraz önce alamadığı lezzetleri, zevkleri almaya ve artık onlardan büyük bir haz duymaya başlar. Aynı onun gibi insanın ölmüş latifelerini diriltip de namazdan, ibadetten, kulluktan zevk alır vaziyete gelmesinin yolu da kuvvetli tefekkürü bir ameliyat, iman dersleriyle, tefekkür dersleriyle adeta manevi kalbi pompalamak, manevi kalbe kalp masajı yapmakla mümkündür ki bu da bu iman derslerine şiddetli devam ile olur.